Merhaba, ben Bora Güneysu, 19 yaşındayım. 2020 Bahçeşehir girişliyim, İnşaat Mühendisliğinde okuyorum. Takım okulumuzun aynı zamanda espor takımındayım. FIFA'da hem FUT'ta hem ProClubs'ta oynuyorum. ProClubs takımının aynı zamanda takım kaptanıyım. Bu sene takımımız ilk senesi olmasına rağmen 3. Ligde playoff'tan şampiyon olarak çıktı ve içinde bulunduğumuz ligin de aynı zamanda asist kralıyım. Böyle. Bizimle ilgilenen çok güzel bir ekip var. Türkiye'nin bayağı büyük takımlarında oynadım ama hiçbir zaman böyle bir ekibin içerisinde bulunmamıştım. Bir şey istediğimizde bu direkt kısa bir zaman içinde hallediliyor. Bu bizim için, bizim oyuncular için çok önemli bir şey. O yüzden ekibimize çok teşekkür ediyorum. Takıma şöyle, ben bir önceki takım Eskişehirspor'du. Bu profesyonel manada FIFA oynamayı bırakacaktım aslında. Ama takımımızdan böyle güzel bir teklif gelince ve artık biraz daha işi ciddileştirmek için takıma girdim. Normalde girmeyecektim ama ısrarlardan sonra girdim. İyi ki de girmişim. İyi ki böyle bir ailenin içinde bulunuyorum. Zaten FIFA'nın ProClubs modunda başarılı olmamızın en büyük sebebi bir aile gibi olmamız. Herkesin tek bir düşüncesi olması, karşıt fikirlerin olmaması. Zaten takım içi anlaşamasaydık bir başarı gelmezdi. Bu yüzden herkes birbiriyle gerçekten böyle kardeş gibi. Bu yüzden başarılı olduk. Zaten herkes evinden katılıyordu ama şöyle bir şansımız vardı. Pandemi sürecinde olduğumuz için ve maçlarımız bir tık daha yaza yakın olduğu için herkes antrenmanlara çok aktif bir şekilde geldi. Her gün antrenman yaptık minimum 2 saat, 3 saat şeklinde. Böylelikle antrenman yaptıkça oyunculardaki gelişimimiz de arttı, takım olarak gelişimimiz de arttı. Zaten ligde güzel sonuçlar aldık. Geçen sene baz alındığında bu seneki başarımız çok arttı. En sonunda playoff'lara kaldık. Şampiyonluğu ufak bir puan kaybıyla kaçırdık. Playoff'larda da okulumuz gerçekten bize çok büyük bir yardım yaptı ve e-spor ofislerini açtı. Biz de bütün takım olarak o e-spor ofisinde kaldık ki bu gerçekten takım içi anlaşmalar için bayağı güzel bir ortamdı. Herkesin aynı ofiste bulunup aynı anda maç yapılması, işte gollere herkesin aynı anda sevinmesi, birbirinin üstüne gitmeler, zıplamalar falan böyle şeyler gerçekten çok iyiydi. Belki de şampiyon olmamızın en kilit noktalarından bir tanesi birlikte oynamamızdı. O yüzden gerçekten okulumuza da çok teşekkür ediyoruz bize böyle bir imkan sağladıkları için. Ailemin e-spora bakışı aslında bana çok gerçekten yardım oldular. Yardımları oldu. Ben 2002 doğumluyum. İlk oynadığım FIFA 2010'du. Daha 8 yaşındayken başlamıştım. Kimine göre erken ama vakit geçiriyorduk. Zaten hep sporun içindeydim. Sporun her türlüsünü de yaptım. Ailem hep yanımdaydı ama işte bazen böyle FIFA oynuyoruz. Bütün FIFA oyuncularının %99'u çok sinirleniyor. Bir şeyler kırma noktasına geldi. Kol falan kırıldı böyle. Öyle olduğu konularda ailem bir dönem PlayStation elimden almıştı. Ya benim için gerçekten hayatım bitmiş gibiydi. Bayağı üzmüştü. Sonrasında ikna ettim. Daha az sinirlenmeye çalışıyorum ama yine bazen artık tek yaşadığım için aslında böyle sorunlarım olmuyor ama Totale baktığımızda ailem hep yanımda durdu. Çok bir şey demediler.